Yılbaşınız, yılbaşınız. Mutlu yıllar çocuklar, sizi çok seviyoruz. Yılbaşı ağaçlarınız olsun, yılbaşı ağaçlarınız. Hepinizin yılbaşı, hepinizin yılbaşı, hepinizin yılbaşı kutlu olsun her zaman. Yılbaşınız kutlu olsun çocuklar. Hepinize mutlu yıllar. Mutlu yıllar size. Partiniz güzel olsun. Video çekinmeyi unutmayın. Çok güzel bir video çekin ve izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar izleyin. Çok güzel olur video. Bu güzel video da yıla da 31 Aralık'ta çekeceğiz. Yıla da 31 Aralık'ta çekeceğiz. Yıla da 31 Aralık'ta. Çok güzel olacak yanımız partimiz. Katılımcı dört olacak. Bir Mısra, bir ben, bir Yağız, bir Zeynep. İkiz ikiz kardeş. Dersler güzel. Yılbaşı şarkısı. Mutlu yıllar çocuklar. Yılbaşınız, yılbaşınız. Yılbaşınız, yılbaşınız. Mutlu yıllar çocuklar. Hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Mutlu yıllar çocuklar. Parti güzel. Çok güzel parti. Çok güzel parti olacak. Partimiz güzel geçsin. Tamam mı arkadaş? Yılbaşındaki müzikler ve videolar. Yılbaşı kutlaması. 2020'de korona bitiyor. Çok güzel bir dünya yaşamak isteyen. Güzel yılbaşı 31 Aralık. 31 Aralık'ta sevinirim yılbaşından dolayı. Çok güzel bir gün geçirmek için.